Merhaba çocuklar, günaydın. Bugün sizlerle etkinliğimize başlamadan önce beraber bir şarkı söyleyelim istiyorum. Bol ritimli bir şarkı söyleyelim. Önce beni dinlemenizi ve çok dikkatli izlemenizi istiyorum. Dizlerime vurarak başlayacağım. Yapo ya ya ye, yapo ya ya ye, yapo ya ya yapo tuki tuki yapo tuki tuki ye. Evet yıldızlar, şimdi siz de hazırlayın bakalım, elleri beraber yapıyoruz. Yapo ya ya ye, yapo ya ya ye, yapo ya ya yapo tuki tuki yapo tuki tuki ye, yapo ya ya ye, yapo ya ya ye, yapo ya ya yapo tuki tuki yapo tuki tuki ye. Bravo yıldızlarım, harikaydınız. Birkaç kez tekrar ederseniz eğer daha da güzel yapabilirsiniz. Size güveniyorum bu konuda. Şimdi sudoku etkinliğimize geçebiliriz sizinle beraber. Sizin için ben bir sudoku tablosu hazırladım. Önce sudokunun kurallarını tekrar ederek başlayalım etkinliğimize. Bu yatay olarak dizilmiş kutucuklara ne diyorum? Yatay kısma satır diyorum değil mi? Evet yıldızlar. Bir sayalım bakalım sudokumda kaç tane satır varmış? 1, 2, 3, 4. Sudokumda tam 4 satır var. Gelelim bu dikey şekilde yerleşmiş kutucuklara ne deniyordu? Dikey şekilde. Evet, sütun deniyordu. Sayalım bakalım sudokumda kaç tane sütun var? 1, 2, 3, 4. Evet, sudokumda tam 4 tane sütun var. Ve şimdi de bloklara bakalım. Bloklar hangi kısımlardı? Şu dörtlü kutucuklar bu kısımlarda bloktu. Sudokum kaç bloktan oluşuyor? Bir sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 bloktan oluşuyor sudokum. Diğer bir çok dikkat etmem gereken konu da sudokuda neydi? Her resmin farklı olmasıydı. Satırda ve sütunda birbiriyle aynı olan resimlerin üst üste gelmemesiydi. Tekrar etmemesine çok dikkat ediyordum. Mesela bu satırımda bir üçgen var. Ben buraya da bir üçgen yerleştirebilir miyim? Hayır, yerleştiremem. O zaman sudokumu yanlış yapmış olurum.
Satırda ve sütunda tekrar eden resimler olmayacak. Her bir resim farklı olacak. Aynı zamanda bu dörtlü bloklarda da öyle. Her şekilden bir kere kullanılmış olacak. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor sudokumuzu yaparken. Şimdi ben sudokumu şekillerle oluşturdum. Kullandığım şekilleri sizinle bir tanıyalım istiyorum. Bir hatırlayalım istiyorum. Hangi şekilleri kullanmışım? Bu hangi şekildi? Evet, bu bir kareydi. Karenin bütün kenarlarının uzunlukları birbirine eşit. Bu bir kare. Evet, başka hangi şekil kullanmışım? Evet, bir dikdörtgen, iki uzun kenarı, iki de kısa kenarı var. Bir dikdörtgen. Devam ediyoruz. Evet, bu şeklimizin önce bir köşelerini sayalım beraber. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi de kenarlarını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Değil mi? 5 kenarı ve 5 köşesi var bu şeklin. Adı neydi? Öğrenmiştik. Evet yıldızlarım, harikasınız. Bu bir beşgen. Şimdi son kullandığım şekilde harikasınız, bir üçgen. Şekillerimizi de saydığımıza göre artık sudokumuzu uygulamaya başlayabiliriz. Şimdi yıldızlarım. İlk olarak bu kutucukla başlayalım istiyorum. Şöyle bir satırımı kontrol edeyim. Hangi şekiller var bu satırımda? Üçgen var, beşgen var. Demek ki bu şekilleri tekrar kullanamam. Bir de sütunuma bakıyorum. Beşgen var, dikdörtgen var, üçgen var. Bu şekilleri tekrar kullanamam. Ve bu sütunumda sadece eksik olan bir şekil var. Hangi şekil o? Kullandığım 4 şekilden biri eksik bu sütunda. Bravo yıldızlar, harikasınız. Bir karem eksik. Karemi hemen buraya yerleştiriyorum. Ve bu kutumu doldurmuş oldum. Gelelim diğer kutumuza. Bu bloktaki boş olan diğer kutuya gelelim. Şöyle bir bakıyorum satırıma. Beşgen var, kare var. Şuraya bakıyorum. Üçgen ve kare var. Ne gelebilir acaba bu kutucuğa? Bir dikdörtgen gelebilir mi? Evet, bir dikdörtgen gelebilir çünkü kullanılmamış. Peki bir beşgen gelebilir mi? Bir beşgen gelemez çünkü bu satırımda bir beşgen kullanılmış. Peki bir üçgen gelebilir mi? Hayır, çünkü burada bir üçgen var. Başka saymadığımız bir şekil kaldı mı? Hayır, sanırım buraya sadece bir dikdörtgen yerleştirebiliriz ve bloğumuzu tamamlamış oluruz.
Dört şeklimizin de farklı olarak yerleştiği bir blok. Evet, gelelim buradaki kutucuğumuza yıldızlarım. Satırımızı kontrol ediyorum. Üçgen, kare, beşgen. Ne eksik? Evet, bir dikdörtgen eksik. Harikasınız. Çok güzel. Gelelim bu kutucuğumuzda. Dikdörtgen, beşgen, kare var. Ne eksik? Evet yıldızlar, harikasınız. Kırmızı bir üçgen eksik. Üçgenimi de buraya yerleştirdim. Şimdi gelelim buradaki kutucuğumuza. Boş olan kutucuğumuza. Sütunu bir kontrol edelim. Kırmızı bir üçgen, yeşil bir dikdörtgen, sarı bir kare var. Ne eksik? Buraya ne gelebilir? Evet, buraya bir beşgen gelebilir. Harikasınız. Beşgenimi de buraya yerleştirdim. Bu bloğum da tamamlanmış oldu. Evet, şimdi sırada buradaki bloğum var. İlk kutucuğumla başlayalım. Bir kontrol edelim şöyle şurayı. Ne var bu satırda? Üçgen var. Dikdörtgen var. Beşgen var. Ne gelebilir peki buraya? Evet. Bir kare gelebilir. Karemizi buraya yerleştiriyoruz. Evet, son kutucuğumuz yıldızlar. Bitti sudokumuz. Yine kontrol edelim şu satırı. Beşgenimiz var, üçgenimiz var ve bir karemiz var. Ne gelebilir buraya? Buraya da bakıyoruz yine. Ne eksik burada? Hangi şekil eksik? Evet, yeşil bir dikdörtgen eksik değil mi yıldızlar? Bu dikdörtgenimi de buraya yerleştirdiğim zaman sudokumu tamamlamış oluyorum. Ama bir bakalım doğru yapmış mıyım? Bir kontrol edelim. Şöyle bir satırlarıma bakıyorum. Hiç tekrar eden bir şekil var mı? İki kere aynı şekli kullanmış mıyım? Yoksa hepsi birbirinden farklı mı? Bakıyorum satırıma farklı, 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 farklı. Evet, satırlarda herhangi bir yanlışlık olmamış. Bir de sütunlarımıza bakalım. Evet. Çok güzel. Hepsi birbirinden farklı. Bloklarıma da baktığımda 4 şekli kullanmışım ve hepsi birbirinden farklı olduğunu görüyorum. Yani sudokumuzu doğru bir şekilde kurallara uygun olarak tamamlamışız. Evet yıldızlar, ben sizin için böyle bir sudoku tablosu hazırladım. Siz de isterseniz evde annenizle babanızla beraber bir sudoku tablosu hazırlayabilirsiniz. Yani bir büyüğünüzden destek alarak. Sonra da istediğiniz şekil olabilir, resim olabilir, farklı nesnelerle sudokular yapabilirsiniz üzerinde. Sizi çok seviyorum. Bugün bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşürüz yıldızlar.